Bir hakikat, nurlu ve yüksek makam, cansız varlıklar kendi hesaplarına değil, onlarda görünen ilahi isimler hesabına bir şeref, bir makam, bir mükemmellik, bir güzellik, bir düzen isterler, arıyorlar. O fıtri vazifelerine boyun eğmelerinde nurların nuru olan isimlerine birer ayna hükmünde geçtiğinden aydınlanır, yücelirler. Mesela nasıl ki bir damla su, bir zerrecik cam parçası aslında ışıksız ve önemsizken temiz kalbiyle güneşe yüzünü çevirse, o vakit o önemsiz, ışıksız damla ve cam parçası güneşin bir çeşit tahtı olup senin yüzüne de tebessüm eder. İşte bu misal gibi bütün varlıklar ve zerreler mutlak kemal ve cemal sahibi olan Cenab-ı Hakk'ın isimlerine gördükleri vazife cihetinde ayna olmalarıyla o damla ve cam parçası gibi gayet aşağı bir dereceden gayet yüksek bir dereceye çıkıyorlar. Madem vazife cihetinde oldukça nurlu ve yüksek bir makam alıyorlar, lezzet mümkünse yani umumi hayattan hissedar iseler gayet lezzetle o vazifeleri görüyorlar.